yirmi üç Nisan nedir bugün? yirmi üç Nisan'da petek aktarıyoruz.
Evet.
Peteğimiz eskiydi, yeni peteğe aktarıyoruz. Maşallah maşallah.
Süper.
Şu potu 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 görüyor musunuz?
Bunu
Maşallah.
evet.
Evet.
Güzel. Süper. Oh, güzel güzel.
Ama biraz daha yanaştıracaksın abi.
O bakacağım bir dakika. Ya işte bu kötü.
Şey var. Kel, kelpeten belki de arabada değil.
Büyük körpete.
Var mı? Geçen sene buna araya yeni kasetler indirmiştim ya. O yeni kaset.
Hmm. Oh oh maşallah maşallah.
Oy maşallah.
Maşallah maşallah maşallah. Bir tarafı daha iyi.
Oy maşallah. Maşallah.
Süper.
Yani bu ana süper o zaman yani.
Evet. Evet.
Ananın yumurta atışı on numara.
Hakiki Kafkas. Güzel. Güzel arı. Bu, bu arı paket çıkardığını
O ağırdı körü ver bana.
vurma, vurma, vurma. Sakin ol, sakin ol, sakin. Sakin ol. Hadi. Tut şunu. Sakin ol.
Karıştıralım. Ana bir yerde yok herhalde.
Görmedim. Bak.
Tamam.
Ses yok.
Tamam.
İsmail'in de aşağısından keseceğiz.
Tamam.